Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve e, her videoma tıkladığınızda da beğeni ve yorumda yaparsanız çok memnun olurum. Ben bugün bu şekilde çok renkli bir yazmam var. E, kendi rengi lacivert. Ben bugün ona uygun güzel bir model deneyeceğim. Ben bu şekil biraz çimenimden gittim. Ara modelim e, sadece çiçeğimi koyacağım e, dört tane pırpır ve sadece zürafadan oluşuyor. E, araya sekiz tane zürafa bırakıyorum. altı tane zürafam oldu şu an. Ve sekiz. Hemen yandaki zürafama, diğer zürafalardan sadece bir tık daha büyüğünü yapıyorum. Ve içerisine dört tane pırpır yapacağım. bir, iki, üç, ve dört. Hemen kendi dibindeki zürafasına iniş yaptım. Ve yandaki zürafama tekrar geçiyorum ve sekiz tane zürafa yapacağım araya. üç, altı, yedi, sekiz tane oldu. Tekrar hemen yine buraya da dört tane pırpırımı dolduruyorum.
Ve bu kadar yeterli. üç tane çiçeğimi yapacak kadar çimenimi yaptım ve çimenim bu şekil. Gördüğünüz gibi. Ben hemen diğer ipimi takıyorum. İlk önce mavi ipimden başlıyorum. İlk pırpırıma İlk pırpırımdan mavi ipimi taktım. Bu şekil küçücük zürafa yapıyorum. Bu zürafamın tepesine çıkıyorum. Yine bir küçücük zürafa daha yapıyorum. Yine yukarıya çıkıyorum. Tekrar yine aynı işlemi yaptım. Ve yukarıya ipimi alıyorum ve tamamlıyorum. Hemen diğer pembe ipimi alıyorum yanına. Pembe ipimi taktım. Yine aynı işlemi bu kısma da yapıyorum. Ve yukarıya çıkış yapıyorum. Dört tane pırpır olacak şekilde uzatıyoruz bu kısmı.
Ve son bitimi de iki tane düğümle tamamlıyorum. Ve lacivert ipimi de takıyorum. Ve ben turuncuyu da kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Ve diğer kısımlarını da tamamlayayım ve bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet de e, kibar, e, çok da çabuk ilerleyen bir model. E, gayet de şık duruyor. E, renkli kullandım. Yazmamdaki renkleri e, kullanmaya çalıştım. Bu şekilde oldu. Gayet de şık bir görünümü var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.